Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle birlikte eee, Sigma Brawl oynayacağız. Yani eski Brawl Stars. Onu oynayacağız. Şurada bir ücretsiz savaş kutumuz var. Onu açalım öncelikle. Pam geldi. Ve Pam geldi, evet. Ben bu arada em, şunları açmıştım. Barley ile Poki'yi açmıştım en son. Şunlar zaten kupa yolu. Pam'le bir oynayalım ya. Hangi oyun modu? Tek hesaplaşma olsun. Ben bu arada eskiden bir e, beş yüze kadar gitmiştim eski hesabımla. Ve başlayalım. Bu videoyu yetiştirebilirsem biraz uzun olacak. İzleyen izlesin valla.
My tools ain't for fools.
Oha lan, hasara bak. Var çok az hasar lan. Anca alıyor. Ama menzili uzun. Otistik neredesin otistik? Gel.
Welcome to salvage.
Ağla. Bu arada arkadaşlar bunun hepsi bot. Yani oyunu öyle yapmış yapan. Oyun em, insanlar hep bot yapmış. Kim yaptıysa diyecekken Frank'i öldüm. Olsun.
Wham bam, here comes Pam.
Barley alayım. Barley ile iyi oynuyorum ben.
New customers.
Yük alayım mı almayayım mı? Alayım. Sakın Frank buraya gelme. Sakın gelme. Sakın gelme. Bu arada Frank'in eskiden vuruşu çok güllüymüş lan. Hmm, çok eskiden ben oynuyordum bu oyunu. Hani bir e, iki bin yirmi üç yılından beri oynuyorum. Bak tuzak kurmuş bana çakal. Çakal bana tuzak kurmuş. Gel. Ağla. Ağla bari oyna. Şurada var galiba. Yok. El Primal gel buraya. El Primal buraya gel. El Primal. Lan. Kaç. Gelme bak. Ultiyi boşuna attım. Lan.
Aha. Boğalar moğolar burada. Al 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 al. Lan. Gaz öldü lan.
Ready for another?
Lan. Son on jeton kaldı. on jeton. Bu arada ben de kuşatma oynayayım. Bu arada ismim Alsana. İsmim öyle. Yani çok mistik bir isim koydum.
Oops, my bad.
Bu arada buradan istersem çıkabiliyorum. Hani tam öleceğim sırada çıkabiliyorum, kupa gitmiyor. Öyle bir şey var oyunda. Ama oyunu yapan kolay yapmış biraz. Yani bot falan koymuş ama robot geliyor. Vurun vurun. Vurun. Ya oğlum bot ki buna vuramıyorlar. Çok az vuruyorlar. Hayır hayır. Yuh. Menzil oraya kadar nasıl gitti?
Another round.
Menzil oraya kadar nasıl gitti? Lan adamların üstüne gidiyorum. Attım en azından.
New customers.
Buraya ateş etsene mi? Yok edemez ki oğlum boş bunlar. Gene geliyor. Ya oğlum bir tek biz çıkaramadık şu robotu ya. Vurun. Öldüm bu arada. Çık. Çık. Bomba oyun modunu yapamıyorum. Bir sonraki e, bir sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Zaten onların nasıl indirildiğini de çekerim ben.